Lan Burak.
Oyun oyna.
Oğlum mark atıyorum, mark mark.
Mark atıyorum, mesaj gönderiyorum. Niye gelmiyorsun ha?
Evet.
Her zaman gibi kurtaracağım seni zaten. Rahat ol.
Birimizden biri, sen beni kurtarma, sen kendini kurtar.
Tamam. Okey.
İşaretime geçti.
Geliyorum abi.
Öyle.
Gidiyorum hemen o şeye, rushlıyorum. Kırmızı bina nak. Ananı sikeyim.
Oğlum işaret attım ya burada adam var diye.
Karşıda da adam var şimdi. Gördüm abi, dikkat et. Dur abi. Burak bizim adama yardım.
VSS de sıkıyor, dikkat et.
Abi geliyor, dikkat et şeye bak.
Tamam.
Fazla.
Kitim var mı, vereyim mi?
Var var.
Bomba dikkat.
Oyna adamı. Üst katta. Şurada.
Nerede ya?
İki kişi var galiba orada.
Evet 2.
Biri birinci katta, biri üst katta.
2 2 evet.
Gör. O evin arkasında sağda altta. Şey,
Biri üstteki bir taneydi de. Aşağıdan geliyor bir tanesi. Çok güzel be.
Atak bir tane yedi. Hepsine birer tane vurdum. Gelemezler.
Asist geldi, biri gitti.
Tam o Şahin aşağıya kaçanı vurdu. Bizi bitirmeye çalışıyordu. Çok güzel. Bir kişi kaldı.
Böyle orta kat hangi kat?
En üst kat düşen.
Şu an patlayan. Ananı avradını. En üst kat, en üst kat.
Ey dışarı gitti bomba.
Yapma ya, en üst kat, en üst kat.
Ananı sikeyim. Burak geliyorum. Dikkat et gitme. Oğlum bekle beni.
Bina. Bir kişi kaldı. Gidelim yani. Nakını kaldıracak en üst kat.
Yardım. Çekil çekil çekil.
Bu kadar.
Yukarı gelecek.
Yalama oldum amına koyayım.
Ya yukarı hani adam kaldırıyor. Kaldırmış mı ya da bilmiyorum.
Var.
Kaldırdı kaldırdı yukarısı adam kaldırdı.
İçeri can basın. Bende de bir şeyler alabilirsiniz. Yukarı görüyor musun? Bir bakın bakayım da. Şey verin. Yok herhalde. Git.
Gördün mü amına koyayım? Adamı şey zannediyorum. Deminden beri havada o kağıtlar mağıtlar uçuyor ya. En son sağa geçeni o zannettim.
Şahin şu Batı'ya bir şey versene. Git. Git versene Batı'ya bir şey.
Dur. Dur bebeğim dur.
Şahin kilisenin sağındaki ev mi?
Evet markam. Beni vurursa siki yeriz ya.
Yedi bir tane.
İki kişi gidin ya. Şurada bizimkini.
Neredesin? Üst katta.
Dördüncü falan düşüşüm herhalde. Siktir edin ya.
Geliyorum, geldim.
Hayır, kaldırsın da.
Böyle bir şey yok.
Bir daha yok.
Yalama oldum harbi.
Adamı bitirdikten sonra tekrar öldürür seni.
Anasını sikeyim ya. Bir tane kaldı ya.
Nerede nerede?
Arada işte abi, aradalar ikisi de arkadaşını kaldırıyor.
Atla atla. Atla atla atla.
Atla abi tam önümde. Şurada şurada. Aynen.
Ha.
Arkadaşını kaldırıyor.
Evin dibinde aynı. Sol. Sol. Gir, gir, dön sol.
Bir tane daha.
Kaldırmış.
Canı az. Basamadı. Mükemmel.
Şahin oyun bu ya. Çok kafaya takıyorum. Rahat ol. Düşeceğiz, öleceğiz, kalkacağız.
Ay moruk ama sizi de geçiverse bak şöyle düşün.
Rahat ol.
Sizi de geçiver. Oraya geçiverse zaten sizi bitireceklerdi.
Bitirsin ya bir daha ya. Şimdi bir fight daha girmiş olurduk. Önemli değil onlar.
Oğlum bazı anlar tekrarları olmuyor.
Eğlenmek için oynuyoruz.
Tamam canım eğlenelim. Bilemem. Kaç saniye var? 31. Biz nereye gideceğiz abi? Biz bir şey diyeyim mi abi sana? En sağdan gitse miydik?
En sağ.
Şuraya gidelim ya.
Minas'tan şimdi. Aynen abi biz var ya nereye gideceğim biliyor musun? Sen şuradan sağdan çık. Irak'tan geçelim. Ya da şuradan. Bak buraya mı geleceksiniz?
Bırak.
Bir bakayım ben.
Oraya gelelim, oraya gelelim ya. O hangar doludur.
Aynen. Aynen devam et abi. Şöyle tırağa
Düz gidiyorum abi.
Hangar
doğru git.
Evet.
hangar çukurda kalıyor.
Git abi git git bir şey olmaz. Vay aman.
Sokma ya. Çok uzaktan geliyor. Yetişemeyiz oraya Şahin.
Oğlum çok uzak siz yetişemezsiniz. Biz size şeye gelelim.
Biz şuraya gidelim. Şuraya gidelim o zaman.
Cruze'ye inin siz. Cruze. Hayır hayır. Cruze'ye inin. Oradan olmaz. Hiç alan geliyor.
Kuruz'a inelim. Tamam.
Cruze'ye devam et abi sen hiç durma.
Tamam. Kuruz'a iniyoruz.
Biz Cruze'e kadar gidelim abi. İnin siz Cruze'e.
Ay yolunu.
Tamam sen devam et abi. Devam et. Tırağa girme orada doludur zaten. Tamam. Şansın abi. Geç.
Burada adam varsa bizi basabilir. Hızlıca
Biz geliyoruz bebeğim rahat ol sen. Seni pornocuların elinden kurtaracağım Burak.
bilmeyen adam yoksa gelsin halledelim.
Hala adam kaldırıyorlar ya. Burak ölüyor mu lan? Niye ölüyorsun?
Oo, ayak sesi.
İnerken daha vurdu herif.
Ana biz geliyoruz kanka. Dayanın. Ya silahsız savaşmaktansa şehirde çalışmak daha iyi.
Tamam. Aynen.
Uzakta vurdular ya, buraya kadar gelmiş.
Abi sollayın, sollu, sollayın, yolayın, yolayın abi. Aynen yola ha, bak ay. Ne şans var lan. Abi sola in dedim. <laughs> Bas bas bas.
Hemen sıkmaya.
Adamlar sıkmaya başladı. Vallahi bas abi. Ay, tam yoldan gitme. Sollu git abi. Burası doludur. Tam sollu git. Bizimkilere kadar git. Sol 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 sol. Aynen. Aynen abi. Aynen.
Ya şimdi burada bir yerde takla atacağız. Buralar çok.
Atalım abi ya. Ha dur dur bas bas bas.
O şehir dolu.
Bizi sıkıyorlar abi.
Dışarıdan gelin.
Bas yukarısı bas bas.
Aynen. Dışarıdan ara gelin.
Bas bizi öldürecekler.
Kanka burası çok kalabalık, dikkat et.
Ya bizi korkanın çocuğu olmaz, yürü ya. Düşersek düşeriz. Oyna bizimkilere ya yürü. Bas abi bas bas bas. Ha. Açıkta durmadı abi ha.
Arabayı buraya bırakıyorum.
Bırak abi.
Kilise kilise kilise.
Ha, kilise ise sıkıntı yok. Kilise biz 2 saatte vuramaz.
Görüntü yok.
Bir tane body attım sanki.
Ha. Ha, gördüm abi. Şurada bak abi. 7.
Şey var lan burada. Acil kurtarma var ha. İşe yarar mı acaba? Hepsine çıkabileceğimiz bir şey var mı?
Abi sarıda adamlar. Burak önüne drop düştü ha.
Nereye abi?
Hemen önüne.
Tamam. Alırız.
Arka kapıdan baktı, vurdum kaçtı içeri.
Ha, ha, tamam üstünde zaten. Oy, alan onların önüne gitti. Arabayla geçmemiz lazım.
Almışlar almışlar almışlar. Bana geliyorlar.
Almışlar mı?
Aha, bana bak geliyorlar.
Adam kaldırdı.
Gelin.
Nasıl geliyorlar oğlum? Göremiyorum.
Kanka solo dolaşacağız ya. Ya da basacağız buraya. Ne var ne yok için gidelim hadi gelin. Oyun sonuna kadar bura.
Pardon. Alttan da oynayabiliriz. Oynadım sollu ya. Buraya doğru oyna abi.
Ben alttan hacı alttan koşuyorum.
Kenan abi burada mı Kenan abi?
Burak durum ne?
Orada bir şey yok.
Bunlar arkaya üste mi çıktılar acaba ya? Üst evlere mi çıktılar? Şuraya.
Alana gitmiyor olabilirler, evet.
Sanki üste hamle yaptılar bunlar ama anlayamadım.
Abi sollu oynayalım Burak. Burak en sollu oynayalım. En sollu oynayalım.
Az sol oynayalım gene.
En sollu oyna. Bati en sollu oyna. Hiç gösterme. Sollu oyna abi.
Nereye oynadılarsa göstermiyorlar.
Sıkıntı yok ya. Mezarlıkta karşılaşacağız zaten.
Kater içeriden gidiyor. Adam tepede.
Tepede tepede.
Dur abi dur dur dur. Acele etme.
Ha,
Tamam gördüm gördüm.
Şey oynayalım.
Aa biri vurdu onu. Biri vurdu. Onları vuruyorlar. Koş.
Bizimki vurdu.
Hayır hayır vurmadılar ya.
gördü bizi bu arada. O yüzden sık. Ben
Rahat oyna. Bir kişi kaldı orada. Evin arkası nak.
Tamam çok iyi.
Efim.
Adam
Bombaya düştü.
tuttum da smoke'la. Ben de gittim.
adam buradan bir yerden sıkıyor lan.
Hepsi nak.
Aşağı var.
Nak var.
Şu duvar var.
Ben adam nerede?
İşaretimde adam var işaretimde. Bana sıktı.
Bir şey, biri pushluyor galiba.
Evin içinde, evin içinde. Evde, evde. Şurada.
Öldü mü?
Öldü.
Oğlum söylesem bomba atıyordum amına koyayım.
Şimdi öldü oğlum.
Tamam tamam.
Duymuyor mu? Görmedin mi?
Hızlı söyle.
Bebeğim.
Bitti zaman bitti değil.
Oğlum şimdi öldü.
Mouse çek.
Şimdi direkt öldü.
Tamam tamam gördüm.
Bana boost lazım ya.
Mouse bir tane ağrı kesici var. Gel attım buraya. Benim de bana da lazımmış zaten.
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Ben şeye geçeyim. SNT'ye geçeyim. Bomba aldım.
Önümdeki tepeye dibe girebilirsem girdim. Giremezsem bak bakalım.
Oğlum niye öyle oynadın ki?
Bu çocuk biri bir
Niye?
Bizim çocuğu alsana Burak. Hayır alamıyoruz.
Alamam. Önümde adam var.
Evet. Sağlı oynayacağız abi. Sağlı oynayacağız. Burak neredesin sen? Girdin mi? Sen girmişsin ya lan.
Girdim.
Yeşilde adam var.
Var var.
Nak. Nak.
Neresi? Neresi yeşil mi?
O yeşil nak, yeşil nak. Beni de naklayacaklar ama. Bir yardım gelmezse Burak'ım.
Tamam hadi gelin ben bakıyorum.
Sağda biri vardı. Sağda biri vardı. Yeşilin öbür tarafında sağda.
Dur sakin abi.
Ona vurdum bir tane.
Yeşildeyim. Tamam tamam geliyorum. Oyna direkt Varvi'ye kadar. İyi nak aldım ha.
Eve geldiler. Tamam eve geldiler. Sıkıntı yok gelin.
Geliyorum geliyorum.
Sağ alttan gelen var. Sağ alttan.
Boş ver abi biz şunu yıkalım. Bak oraya bomba bir şey attı, sis attı. Sisi sen mi attın Burak?
Ben kaçıyorum, bomba gelecek buraya. Tamam kaç oradan.
Kaç kaç. Ananı sikim ne biçim bir şey attılar lan. Abi sakin.
Tepeyi biraz bombalayacaklar dikkat edin.
Attı bombaya bak.
Aslında avantajlıyız biz mi?
Dur Burak.
Kitin var mı? Kitin var mı Farbik?
Attım attım.
Şeyin içinde adam. Şuranın içinde. Ananı sikeyim. Beni al Burak direkt. Sis atın da alın ama. Adam kulübenin içinde. Aha tersten sıkıyorlar amına koyayım. Al beni. Kenan abi boş sıksana abi.
Aşağıya bakın arada.
Boş sıksana bir abi.
Arada bir bakın.
Bomba gelecek.
Adam bombalıyor abi. Adam bombalıyor.
Bir boş sık.
Tamam dur.
Abi sen bir boş sık abi.
Tamam. Ben ona vurdum Şahin. Gelmez o.
Tamam abi. Çek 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 Burak çek. Abi şu tepenin arkasında oynamamız lazım Kenan abi. Bak. Beni bir görün.
Tamam tamam oynayacağız. Dur şuraya güzel.
Kenan abi çıkabilirsen abi bak beni bir gör, beni bir gör.
Abi abi bir saniye.
Şu tepenin arkasında oynamamız lazım.
Adam var Burak. Oradan adam geliyor. Tamam tamam.
Yedi o bayağı. Gelmez artık o.
Abi geri gel. Burak geri gel artık. Burak geri gel artık. Gel abi gör beni bir.
Koş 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 koş.
Bak gel.
Ama şu an bize gelmeyecek herhalde.
Oynarımız bir tek buradan var. Bakıyorum adam var mı?
Aşağı bakıyor değil mi?
Önümüzde adam. Bak şurada. Burada. Bak burada.
O mermi varmış burada bir sürü. Ha. Ulan var ya ne iyi denk geldi be.
Hemen önümüzde bak duydunuz.
Burada koşuyor değil mi? Yerde koşuyor.
Abi sen vurursun, canı az. Çok güzelsin abi. Çocukları çıkartmıyoruz. Kaldılar 3 kişi. Cam basıyorum.
Basmam lazım. Beni koruyun.
Kaskım yok ya.
Baba bir şeyleri yok.
Kask lazım. Var mı kask bunda abi?
Şahin tamir kiti bırakmış Şahin al.
Yok gerek yok. Kask buldum. Önümüzü vurduk mu bitti o iş.
Acele etme. Ağına gelecekler.
Oğlum bunu kim attı?
Onlar atıyor.
Sessiz abi.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Hey yavrum benim be.
Allah koy. Eline sağlık ortak sende.
İşte YouTube'a giden video. <laughs> Haha.
Aynen. Çok güzel oyundu ya.
Bu iş gör.
Helal lan Burak. Çok güzel şey birbirimizi şey yaptık. Doşladık ha.
Hmm.
Allah'ım ya.
Sen hasarlara bak şimdi.
Ay.
Benim hasar.
Benim bir K vardır ya.
Şahin <laughs> kavra birden.
Beyler ben kaçtım size geç.
<laughs>
İyi geceler kardeşim.
Hayır hayır iyi geceler.
Eline,
Ben biraz ölüp geldiğim için hasarım az
<laughs>
eline sağlık ortak.
oldu.
Bana baksana bak.
Ondandır ya.
<laughs> 6 tane asist var.
Elinize sağlık.
6 asist var. 3 kilo. <laughs>